Bu bölümümüzde Deli Hoca 3. Bu Deli Hoca 3'te ne yapıyoruz? Biz evimizde cips yiyoruz. Ve
Bilmiyorsunuz, siz de göreceksiniz. O yüzden
Deli Hoca bir dakika, Deli Hoca bu bölümde şey yapıyor.
yine normal oluyor ve ama birazcık delileşecek.
Evet. Bu bölümde canlanıyor Deli Hoca.
Yani böyle mezarlıktaki gibi değil, bu sefer gerçekten canlanıyor.
Evet ve o Deli Hoca ne öğretmeni biliyor musunuz? Beden, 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 beden. Neyse, filmimize başlayalım. İyi seyirler, iyi akşamlar. Hadi kız cips yek. Gel kız, cips hazırladım gel.
Dur dur, yatıyor. Sabaha kadar yatamadık.
Allah'tan Deli Hoca'yı da öldürdük kız.
Evet ya. Bir susabilsin yatsın. Ne beni öldürmek? Bismillah. <laughs> Ağzımızda kalıyor. Ay.
Lan sen gerçek hoca mısın lan?
Bakın hocayı mı gördük?
Allah, ne oluyor lan?
Yok, yoksa ben öldüm mü?
Yapma lan, yapma.
Basar gebertirim bak. Hocam, hocam ne oluyor beden hocası?
Yapma hoca, yapma.
Öldün mü? Onu söyleyin. Tövbe estağfurullah.
Ayağını keserim ha.
Ölmüş olsan o zaman niye bizi burada dövmeye çalışıyorsun?
Kes kes boynunu. Kes kes.
Hayır, hayır.
Oha, yine geberdi hoca.
Bu sefer ama gerçekten geberip gitmiyor.
Bu hoca biraz sonra yine dirilir ben diyorum.
Daha sonra bir tane cips yakalayayım. Hocam.
Biraz sonra dirilir, korkma.
Gebertirim. Cipsi kaçırıyorum.
Hoppa. Hoppa. Deli hoca bak adam ol. Deli hoca.
Yapmayın.
Deli hocayı kes lan.
Yapmayın.
Kes oğlum deli hoca.
Bu sefer de bayılacak.
Deli hoca bunu öldürdü.
Dur bir inne yapak ki bir de kalsın. Oo yuh. Deli hoca yaralandı. Yok, iyi oldu deli hoca.
Hayır.
Ben cipsime devam edeceğim. Bunların geberip gitsinler. Geç lan!
Bu sefer sen bendensin, ben de ölmüyorum. Biz öldük, tekrar dirildik. Ben hocadanım. Hoca benim canımdır.
Ay.
Pat! Geber.
Bu da geberdi, kapat.